Bir kare verilmiş arkadaşlar. Karenin çevrel çemberi de verilmiş. yetmiş bir derece, sonra bizden x'i istiyor. yetmiş birin gördüğü yaya bakarsak bir şuradaki bir T B yayı, bir de arkadaşlar şu D A B yayı. D A B yayı kirişlerin hepsi birbirine eşittir karede. Bu yüzden doksan doksandan yüz seksen derece olur D B yayı. Şu rengi de şöyle değiştireyim. Gördüğü T B yayına da Y diyelim. Şimdi yüz seksen eksi Y bölü iki yetmiş bir olur. Bu yüzden yüz seksen eksi Y yüz kırk iki yapar. Y de arkadaşlar otuz sekiz derece olacak. Şimdi bunun bize katkısı ne? Neden bunu bulduk? Direkt X'e dalmadım. Çünkü arkadaşlar sorular size hemen bir şey soruyor diye hemen onu atlamamak lazım. Bir verilenlere bakın. Verilenlere bakıp yapmanız gerekeni yapınca kendiliğinden soru gelecek. Bakın otuz sekiz derece gördüğümüz için böylece artık C T'ye ne kaldı? elli iki derece kaldı. elli ikinin de yarısı x eşittir yirmi altı derece, A şıkkı. Çünkü çevre açı C D E açısı. Belki yapılacak en büyük hata hemen lap diye buraya doksan dereceyi yapıştırmaktır. Şimdi bazen şu hata oluyor arkadaşlar. Bakın biz size bunlar birbirine eşitse hemen bodoslama bunlar da eşittir falan demiyoruz. Şimdi burası doksan derece verilmiş. Siz bu açıyı biliyor musunuz? B açısını hayır. B açısını bilmiyorsunuz. Peki C B ile C O'nun birbirine eşit olduğu belli mi? O da değil. O zaman tamamen varsayım olur siz gidip buraya doksan yazarsanız. Burada soruda ya C B'nin de C O'ya eşit olduğunu vermeli ya da direkt doksan vermeli. Bunlar verilmiş mi? Hayır. O yüzden ona bir şey diyemeyiz. Biz normal merkezden böyle yarıçapı indireceğiz. İkizkenar üçgen yorumuyla şuradaki açıya Y, buradakine de Y derseniz iki iç bir dıştan dolayı iki Y kırk derecedir. Haliyle Y yirmi derece olur. B D O üçgeninde. Toplamda doksan olduğu için O açısına yetmiş derece kalır. Yarıçap O B ve O C haliyle B açısı da x derece. Bundan dolayı elli beş B şıkkı. Kirişler eşitse gördükleri yaylar da eşit. E D, D C ve C B. Bir de arkadaşlar bir noktadan indirilen teğetlerde kuralları çemberde çok iyi bilmelisiniz. Bakın hep kural söylüyoruz çünkü. Kuralı bilmek yetmiyor, kuralsız hiç olmaz ama. Bir noktadan indirilen teğetlerde gördüğü yayla toplamı yüz seksen dereceydi eğer açı dışarıdaysa. O yüzden kırk sekiz ise burası yüz otuz iki derece olacak. Bu bilgiyi bir hatırlayalım. Haliyle geriye iki yüz, üç yüz altmıştan yüz otuz ikiyi çıkarırsak yüz yirmi sekiz, iki yüz yirmi sekiz derece kalır. iki yüz yirmi sekizi de üçe böleceğiz. E, o da yetmiş altı mı yapıyor? Bakayım bir. yedi kere üç yirmi bir, on sekiz, evet yetmiş altı. Demek ki bu yayda bu da, bu da yetmiş altı derece. X de yetmiş altı derecelik bir yayı gördüğü için yarısı otuz sekiz olur. E şıkkı.
Bu ilginç muhabbeti şimdi arkadaşlar nasıl sonlandırabiliriz bakalım. Şu en sonki ifade biraz rencide edici ama olsun. Şimdi ee, burada arkadaşlar tabii şıkları düşünmek lazım diyelim, göremediniz. A noktasını B noktasına getirdiğiniz zaman yani yaptığınız şey sadece böyle çemberi iki eşit parçaya bölmek olur. Yani bunun ikinci görüntüsü şöyle olacaktır. Katlamak olduğu için direkt A B'ye gelirse görüntü şöyle A'nın B'nin eşit olduğu bir kırk beş derecelik görüntü olur. B şıkkına geldiğimiz zaman bakın bu güzel. A noktasını O'ya getirmek için şöyle eşit uzaklık değişmez arkadaşlar. Yine şurası böyle olacaktır. Şimdi bu R bölü iki. Yarıçap zaten R. O zaman hipotenüsün bir dik kenarın ilk katı olduğu tek üçgen otuz derecedir. Z'den dolayı otuz olur. Çünkü bakın tam A'yı O'ya doğru katladığımız için burası orta nokta olacaktır K şeklinde. Şöyle bir P noktası elde etmiş oluruz. Bu şimdi otuz dereceyi verir bize. Sonra yine arkadaşlar artık P'yi biliyorum. Sonra gidip aynı yorumla ben B'yi birleştirip O'ya getirirsem bu sefer böyle olacak. Haliyle arkadaşlar burada da şöyle birleştirince yine R bölü iki, yine R, o zaman otuz derece olacak. Z'den dolayı burası da otuz derece olacak. A O T açısı da otuz derece olduğu için bakın artık A T, T P ve B P birbirine eşit oldu. üç parçaya ayırdık. B şıkkı geldi. Bu zorlayıcı bir soru olmuş olabilir arkadaşlar. Sizi şöyle temel yorum göstereceğim. Zaten soruları hep ilginç yollarla değil, bildiğimiz yollarla yapmaya çalışıyorum. Bir kere merkezle teğet kesim noktasını birleştirirsek kesinlikle açıortaydır. Çünkü aslında burada bir deltoid vardır. A O C B bir deltoiddir. Bu yüzden bunlar böyle açıortaydır. X'i oraya yazdım. Sonra arkadaşlar şurası doksan eksi x. Burası da yine doksan eksi x olacak açıortaydan dolayı ve dikkat edin D C yayı doksan eksi x ya, işte şuradaki teğet kiriş açı olan D C B açısı da doksan eksi x yayını gördüğü için kırk beş eksi x bölü iki olacak. Bu çevre açı teğet kiriş açı ilişkisi ya da merkez açı teğet kiriş açı ilişkisi çok önemli. Haliyle şurası da aynı yayı gördüğü için oldu bu durum. Artık bakın şu üçgende iki iç bir dış yapacağım. kırk beş eksi x bölü iki artı iki x eşittir yüz on bir. Bunu da ta üçgenden beri söylüyorum çok önemli diye. iki iç bir dış. Böylece üç x bölü iki eşittir altmış altı. X kırk dört D şıkkı.
Katlanmış şekillerin orijinal halini yapmaya çalışıyorum. Yapabildiğim her soruda daha iyi göstermek ve görmek için arkadaşlar. Bakın şimdi. Eski hali buydu. Tabii şöyle kaydırdık şekli çizeceğiz diye. Ee, şöyle artık böyle idare edelim. Şimdi arkadaşlar bir kere katladığımızda uzunluk değişmez. Bu yüzden D B üssü ile D B birbirine eşit. Bu soru da çok önemli bizim için. Açı değişmez. D A B ile D A B üssü birbirine eşit. Zaten başlangıçta muhteşem üçlüden dolayı C D, D B, A D birbirine eşit. Bunlar öyle duruyor. Şimdi bir noktadan çıkan eşit uzaklıktaki doğrular, eşit uzunluktaki doğrular bize çember belirtir. Bu çemberin tanımı. Çemberin tanımı bir noktadan eşit uzaklıkta olan noktaların kümesi demektir. Bu yüzden D noktasından eşit uzaklıkta olan B üssü B, C, A noktalarından çember geçer. Merkezde D olur arkadaşlar. Bize bu açıyı yüz yirmi beş derece vermiş soru. Haliyle şunu birleştirirsem burası çevre açı, e, pardon T, aman onun adı neydi? Kirişler dörtgeni. Kirişler dörtgeninden dolayı karşılıklı açıların toplamı yüz seksen derece olacak. elli beş derece olur B şıkkı B ve merkez açıdan dolayı da D yüz on derece olur. İkizkenar üçgen yarıçaplardan dolayı o zaman şu açı otuz beş, bu açı da otuz beş. Dikkat, artık açıortaydan dolayı otuz beş derece oldu arkadaşlar buradaki açımız. Bunun peki bizim için önemi ne? otuz beş otuz beş daha yetmiş. yetmiş peki hangi yayı görüyor? Hemen şöyle fosforla göstereyim. B üssü B yayını görüyor. Yani yüz kırk derece. Peki bunu gören aynı zamanda hangi açı var? B üssü C B açısı. O zaman aynı yayı gördüğü için bu da arkadaşlar yetmiş derece olur. E şıkkı. Bazı sorular arkadaşlar çemberlerde biraz ezberdir. Yani yorum yaparsanız en baştan birazcık daha gıcık olabilir. Şimdi burada da şunu söylüyoruz. Ezber yorum şu, konu anlatırken de söylüyorum. Bir çemberin merkezi diğer çemberin üstündeyse orada hemen yarıçapları çekin. İlk yorumum bu. Sonra iki yüz kırk dört derece verildiği için K R L yayı, o zaman geriye yüz on altı derece kalır. Merkez açıdan da şurası yüz on altı derece olur. Şimdi diğer ezber yorumumuza geçeriz. Birleştiririz bunu böyle. K P L A bir kirişler dörtgeni olur. Ve şuraya da X demeyi unutmayın. Çünkü ikisi de yarıçapları aynı zamanda sağdaki çemberin bir kirişi bakın. Şu K A büyük çemberin kirişi, A L büyük çemberin kirişi, L P de kiriş, yani kirişler dörtgeni. O zaman buradaki iki x yüz on altı ile toplandığında yüz sekseni verir. Buradan da altmış dört yapar. iki x altmış dört olduğu için iki x, e, pardon, x otuz iki E şıkkı.
Görmesi biraz zor bir soru arkadaşlar. Dikkatli olmak lazım. Şöyle bir teğeti çizeceğim. Bunu daha kolay görmeniz için çiziyorum. Bazı açı sorularında da tam teğet noktasından bir doğru çekmek lazım olabilir arkadaşlar. Burada da göreceksiniz zaten. Şimdi bir kere teğet kiriş açıdan dolayı büyük çemberde lütfen bakın şu A C B Y açısı olduğu için aynı yayı gören bu teğet kiriş açıda kesinlikle Y'dir. İkisi de çünkü A B yayını görüyor bakın. Sonra bunun bize faydası şu olacak. Bu aynı zamanda küçük çemberde de yine bir teğet ve yine bir kiriş. Bakın şöyle gösterdiğim zaman bu pembelerde. O zaman bittiği yer şöyle bir T noktası diyelim. Bakın burası da yine Y olur. Küçük çemberde B T yayını gören çevre açı E açısı olduğu için Y olacaktır. Şöyle bir harf vereceğim. Buraya A diyorum. İki iç bir dıştan dolayı E açısı Y artı A oluyor. Şimdi arkadaşlar yine küçük çembere dikkat edin lütfen. Aynı yayı gören T D yayını gören şu T B D açısını görüyor musunuz? Kesinlikle bu da A olacak. Çünkü o da aynı yayı görüyor. E, o zaman bize soruda şunu demişti. A B eşittir A E. O zaman B açısıyla E açısı aynı. Birisi X artı A, öbürü de Y artı A. A'lar gitti. X eşit Y geldi. Oranları da bir oldu. E şıkkı. Çember teğet olduğunda eğer normal yollardan çözemiyorsanız bir aradan böyle bir ortak teğeti bence çizmek lazım. Daha kolay olacaktır bu noktadan sonra. Şimdi bir noktadan indirilen teğetler eşit olduğu için arkadaşlar P C ile P E birbirine eşit olur. İkizkenar üçgenden dolayı C E P açısı kırk derecedir. Ve doğrular böyle kesiştiği için ters açıdan şu E açısı da kırk olur. Haliyle bu kırk derece nereyi görüyor? E B yayını. O zaman E B yayı da bunun iki katıdır, seksen olur. Aynı zamanda A açısı da E B yayını görüyor. kırk derece oldu. Artık üçgenin iç açılar toplamından dolayı A açısı altmış derece, C açısı kırk derece, altmış kırk daha yüz, X'e de seksen kaldı, D şıkkı. Üçgende şöyle bir kural vardı arkadaşlar. İki tane böyle dış açıortayın kesim noktası olunca bu dış teğet çemberin merkeziydi ve şu alfa ise bu açı doksan eksi alfa bölü iki idi.
Dikkat edin şimdi bu otuz beş derece gerçekten doksan eksi yüz on bölü ikinin e, eşiti hakikaten. O zaman bu soruda D gerçekten bakın açıortay. O zaman A B bir dış açıortaymış ve C B de bir dış açıortaymış ki bu şekilde gördüğünüz gibi bu kural oluşmuş. Bu ancak bu dış açıortaylar ve şuradaki böyle zaten üçüncüsü mecburen iç açıortaydır. Bunların kesişiminde oluşan açıdır. Artık yirmi olduğu için burası e, yüz altmış derece olacak, seksen seksen ve bizden x'i istiyor. Üçgenin iç açılar toplamından dolayı yüz on, yirmi daha yüz otuz, burası elli idi. altmış beş altmış beş olacak. iki iç bir dış yapalım. X artı elli beş eşittir altmış beş dereceye. X buradan on oldu. A B D'de iki iç bir dış. B şıkkı.